Aracımız Skoda Octavia. Müşteri şikayeti arabada su kaçağı varmış. Su kaçağı ile alakalı yaptığımız tespitlerde yukarıdan basınç testi verdik. Şu an gözüktüğü üzere bu parça arabanın devir daimi, yani suyu çeviren kısım, içeride bir değirmen gibi malzeme var. Buradan su kaçağı yapmaya başlamış. Ara tahliyeden geliyor. Şu an gözükebiliyor mu bilmiyorum. Şu, tam şu bölümde, şöyle yaklaştıralım, netleştirelim. Bu ara bölümden suyu tahliye ediyor. Eğer tahliye etmezse araba arka taraftaki kasnağı kilitleyebilir. Adım adım gösteriyorum. Su halbuki baktığımızda arka taraftan doğru geliyor. Buraya akıyor ama yolu takip ettiğimiz zaman arabanın bu üst taraftan arkaya doğru hizadan geliyor. Arabanın trigeri nasıl durumda onu da gösterelim. Trigerle alakalı da yüzeyde renk farklılıkları oluşmaya başlamış. Bu ne demek? Yani artık devir daim kasnağı dağılmaya başladığı için aşırı sürtünme ve sürtünmeye nazaran da şuraya gösteriyorum. Sürtünmeye nazaran da arabada burada kayışın rengi değişmeye başlıyor. Su ekleyerek devam etseydik ne olurdu? Burada kayış aşırı ısınma yaparak sonra inceldiği yerden kopabilirdi. Işık tutalım bir dakika. Şuradan V kayış bilyasını göstermek istiyorum. Şöyle gösterelim. Şu an kendi içinde boşluk var. Aynı zamanda arabanın buradaki ger kütüğünün bilyası da avare bilya da bozuk. Bu bilyayı da değiştirmek gerekiyor. Sizleri bilgilendirme adına bu videoyu çekiyorum. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.